Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gacha Life'da bilinmeyenler hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bakalım ne kadar biliyorsunuz, ne kadar bilmiyorsunuz Gacha Life hakkındaki şeyleri. Çoğunuz biliyordur diye tahmin ediyorum. Yani <laughs> müptelası olan kişiler tabii ki de bilecek diye tahmin ediyorum. Ama yeni başlayanlar, yeni görenler belki de bunları bilmiyordur diye düşünüyorum. Evet, videoya geçmeden önce biliyorsunuz her gün video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizden sadece iki tane isteğim var. Videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız. Videoyu beğenirseniz hiçbir şekilde para kazanmıyorum ama beni gerçekten çok mutlu ediyorsunuz, emin olun. Yeni videolarımdan da anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Evet, o zaman başlayalım. İlk olarak promosyon kodundan başlamak istiyorum arkadaşlar. Eski Gacha Life sürümlerinde Redeem promo kodu doğru girerseniz arkadaşlar size bir kereliğine olmak üzere 100 elmas veriyor. Ama bunlar tabii ki de yeni Gacha Life sürümlerinde olmuyor. Sadece bazı Gacha Life sürümlerinde oluyor bunlar. Kaldırmışlar. Yani yeni Gacha Life sürümlerinde yok bu. Artık yok. Ama eski sürümlerinde var hala. Kullanabilir isteyenler. Şuraya promosyon kodlarını bırakmışımdır. Bakabilirsiniz. Moon'un kullandığı kıyafet kolunu kullanırsanız bazı duruşlarda ciddi glitchlerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şurada gördüğünüz resimde bir kol fazladan eklenmiş. 3 tane karakter var arkadaşlar. Bunlar Mo, Mu, Romonade. Ne kadar doğru okudum bilmiyorum şimdi. Bunlar Gacha Life'ın şifreli karakterleri. Bunların kodları oluyor. Bu kodları sırasıyla çözünce onları görebiliyorsunuz. Kodlar şurada yazıyor, isteyen denesin. Cine diye bir şey var arkadaşlar. Bunu büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Bir aralar baya popüler olan bir videolar vardı. Gacha glitch videoları. Cine hakkında yapılan videoların çoğu yalan. Çoğu yalan. Evet, eskiden kısa bir glitch vardı. Burası doğru. Ama Lunin bunu sonradan fark etti ve hemen kaldırdı arkadaşlar. Yani Cina'dan şüphelenmenize gerek yok. Yani korkmayın. <laughs> Rahat rahat oynayın. Evet, bir de Luni diye bir şey var. Luni Gacha Life'e kod yazarken YouTube kanalında paylaşıyor. Bazen canlı yayın açıyor. Denk gelirsiniz, izleyebilirsiniz. Ayrıca yaptıkları ilk büyük oyun Anime Gacha'ydı. Gacha Life'daki Mr. Principal karakteri Baldi ile Principal'ın karışımı arkadaşlar. Ayrıca Luni Baldi oyununu çok seviyor. Bununla ilgili bir video yapmıştı. Gacha Life çıktıktan sonra sosyal platformlar çok değişti. Discord'da Gacha muhabbeti başladı. Pixar'da herkes Gacha yapmaya başladı. Wattpad'i ve YouTube'u biliyorsunuz zaten. Google Play'de hemen hemen en ünlülerden oldu. Facebook ve Instagram'da da gönderi yapanlar çoktu. Neyse ki TikTok'a yayılmadı. The Hated Children klişe olma nedeni bilinen en eski GLMM olması. O zamanlar DS Bully tipi vardı ve herkes bunu videolarında yapıyordu. İlk GLMM veya GLMV bilinmiyor ama eskiden en çok Dark Side ve Copycat vardı. Gacha'da body kısmına tıklayınca sol üst köşede kare işaretine rastlayacaksınız. Şurada gördüğünüz şey. Ona tıklayınca karakterlerin tüm kodlarını görebiliyorsunuz. Evet, son olarak Gacha Life 2. Gacha Life 2'yi illaki duymuşsunuzdur bir yerden veya görmüşsünüzdür. Luni gizliden gizliye çıkacağını belirtiyor herkese zaten. Hareket eden parmaklar mı dersin, rengi değişen hayvanlar mı dersin? Yani böyle güzelliklerle karşımızda olacakmış. Ne zaman çıkacak bilinmiyor şu anlık. 2 Şubat 2020'de çıkacağını söylemişler ama bu yalan çıktı zaten, anlayabilirsiniz. Gacha Life 2'nin kötü yanları da var. Mesela Mo, Mu, Rominate gibi daha fazla karakter gelmeyecek. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Bunları bazılarınız biliyorsunuzdur, bazılarınız bilmiyorsunuzdur. Yani çok fazla oynayanların bildiğini düşünüyorum ama yeni başlayanlar için bence güzel bir video oldu. Belki de çok fazla oynayanlar da bilmiyordur. Evet, o zaman videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.